Sen de dur.
Ne dedin abi?
Tırların önünden arkasından gitmeyin. Bir tırın arkasında duracaksanız en az iki araba boşluk bırakın. Şehir içindeyse bir araba boşluk. Kendinizin çıkabileceği kadar boşluk bırakın. Otobanda bir tır hareket ediyorsa, böyle şu böyle sağa sola kayıyorsa mutlaka korna çalın, selektör yapın. Uyandırın, uyuyordur ya da şeydir, dalgınlaşmıştır. Size de şey olur. Hani birinin hayatını kurtarmış olursunuz. Bir tır rampa aşağı hızlı gidiyorsa önünde durun, önünden gitmeyin. Şeridinizi değiştirin. Sağından hiç gitmeyin bir tırın. Bu kadar. Şimdilik yolda ihtiyacınız olduğu zaman tırcılardan mutlaka yardım isteyin. Tırcılar son suyu, son ekmeği paylaşır sizinle. Bir Türk tırıysa mutlaka pasaportunuzu gösterip el sallayın, durur sizin için. Türk tırlarından her zaman el sallayıp yardım isteyebilirsiniz. Telsizde ileri geri konuşurlar. Bazen aman gurbetçiler, o biz her gün yolda olduğumuz için, trafiği sevmediğimiz için. Yoksa gurbetçiler vatana gelsin, herkes ister. Hep de gelsinler. Ama şey trafikte hani biz hep yoldayız, hep yoldayız şeyler. Neydi onun adı? Hani yazın gurbetçi trafiği başladı deriz ama bu trafik yalnızca Türklerden değil. Şimdi Bulgarlar, Romenler bizden daha çok trafik yapıyorlar. Bu kadar.